Mekke'nin 350 kilometre kadar kuzeyinde bulunan Yesrib halkı, sahip olduğu akarsular ve ziraata elverişli topraklarla bir tarım toplumuydu. Halk genellikle ziraatle geçinmekle birlikte değişik dallarda sanat erbabı da bulunuyordu. Medine'de iki grup vardı: Yahudiler ve Araplar. Araplardan iki kardeş kabile olan Evs ve Hazreç kabileleri geçmişte bir sebeple birbirlerine düşman kesilmişti. Sürekli bir mücadele içindeydiler. Her kabile veya grup kendi içinde bağımsızdı ve kendi kurallarına göre yaşıyordu. Bununla birlikte şehrin iktisadi hayatına hakim olan Yahudiler, zaman zaman idari alana giren bazı hususlarda Arapları kendilerine tabi kılıyordu.
Bunların hepsini kılıçtan geçirmeliydik.
Ne oldu yine?
Ne olacak Evsliler? Hakkımızda atıp tutuyorlar. Hazreçliler savaştan anlamazmış. Bir sonraki savaşta günlerini göreceklermiş. <laughs>
Aman ha, savaştan yeni çıktık.
İşte köklerini kazımadığımız için böyle oluyor.
Kaç büyüğünüz öldü, kaç erkek sakat kaldı. Daha hala kan mı dökmek istiyorsunuz? Hem Evsilerle kardeş değil misiniz siz? Atanız bir. Nedir bu düşmanlık? Bu haliniz ancak Yahudilerin işine yarıyor. Sizi birbirinize düşürüp kenara çekiliyorlar.
Senin aklın bunlara ermez. Abdullah bin Übey lider olursa her şey çözülecek. Hem akıllı bir adam hem de Hazreçli. Kesin bir çözüm getirecektir bu mücadeleye.
Kendi ağzınla söyledin. Bir Evsli bir Hazreçli'nin liderliğini asla kabul etmez. Artık yeter. Uzlaşmanın yolunu bulmalısınız.
Asla, asla geri adım atan biz olmayacağız.
Kanlı bir savaştan yeni çıkmış ancak hala birbirlerinden öçlerini alamamış olan Evs ve Hazreç kabilelerinin kıyasıya mücadelesi sürüyordu. Hac mevsiminde Yesrib'den yola çıkan ve içlerinde İyas bin Muaz'ın da bulunduğu Abdüleşeloğullarına mensup bir grup, Hazreç kabilesine karşı Kureyş'le anlaşma yapmak üzere Mekke'ye gelmişlerdi.
Bu defa Kureyş'in desteğini alabilirsek, Hazreç'in önünü kesmiş oluruz. Bize zarar veremezler.
Haklısın. Bir an evvel Ebu Süfyan'ı bulup onunla görüşmeliyiz.
Bugün meşhur şairlerden Lebit gelecekmiş. Onu dinlemek üzere Kureyş eşrafı da burada olur. Ebu Süfyan'ı orada bulabiliriz. Orada bulamazsak da Darün Nedve'ye geldiğinde görüşürüz.
Bize yaklaşan şu adamı tanıyor musun?
Hayır.
Gelen Peygamberimizdi. Onları selamladıktan sonra tanıştılar. Kureyş kabilesine mensup hele de Ebu Süfyan'a akraba olan biriyle tanışmak Ebu'l Hayser'i memnun etmişti. Ona geliş sebebini açıkladı. Peygamberimiz ilgiyle dinledikten sonra, "Geldiğiniz işten daha hayırlısını öğrenmek ister misiniz?" diye sordu. Ve onlara kendi elçiliğinden, Allah'a ortak koşulmamasından ve daha birçok şeyden bahsetti. Aralarından İyas bin Muaz bu konuşmadan çok etkilenmişti.
Ey halkım, bu adama kulak veriniz. Vallahi bu kendisi için geldiğiniz işten daha hayırlıdır.
Ancak grubun lideri Ebu'l Hayser yerden bir avuç toprak aldı ve İyas'ın yüzüne savurarak şöyle dedi.
Saçmalama. Ömrüme yemin olsun ki buraya farklı bir iş için geldik. Bunlarla kaybedecek vaktimiz yok.
Ama biliyorsunuz Yahudiler bizim putlara tapan cahiller olduğumuzu, Allah'tan ve peygamberlerinden habersiz olduğumuzu söylerler. Son peygamberin gelme zamanının yaklaştığını, o ortaya çıkınca Yahudilerin dünyaya hükmedeceğini söyleyerek bize caka satarlar. Söylediklerini duydunuz. Anlattıkları makul. Neden düşünmüyorsunuz?
Yas, ben topluluğun lideriyim. Ne diyorsam o, uzatma.
Bunun üzerine İyas susmak zorunda kaldı ve Resulullah'ın bu daveti de karşılıksız kaldığından aralarından buruk ayrıldı. Yesribli grup inanmadan dönmüştü. Bir kişi hariç. Ölünceye kadar imanını gönlünde taşıyan İyas bin Muaz. Evs kabilesinden olumlu bir cevap alamayan Peygamberimiz bu sefer Hazreçli bir grupla görüşmeye karar verdi. İhramdan henüz çıkmakta olan bir grubun yanına yaklaşan Resul-i Ekrem onları selamladı ve kimlerdensiniz diye sordu.
Hazreç kabilesinden bir grubuz.
Peygamberimiz oturmaz mısınız? Size söyleyeceklerim var diye başladı söze. Karşısındaki grup kabul edince Yahudilerin komşuları ve müttefiklerisiniz öyle değil mi diye sordu.
Evet.
Peygamberimiz onları Allah'ın birliğine davet etti. Kendilerini İslam dinine davet etti ve Kur'an okumaya başladı. Hani İbrahim demişti ki, Rabbim bu şehri güvenli kıl, beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Rabbim, çünkü o putlar insanlardan birçoğunu saptırdılar. Artık kim bana uyarsa o bendendir. Kim de bana karşı gelirse şüphesiz sen çok bağışlayan, çok merhamet edensin. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin, Kabe'nin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım.
Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir. Onları ürünlerden rızıklandır, umulur ki şükrederler. Rabbimiz, şüphesiz sen gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Hamd, iyice yaşlanmış iken bana İsmail'i ve İshak'ı veren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. Rabbim, beni namaza devam eden bir kimse eyle, soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz, duamı kabul eyle. Rabbimiz, hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları ancak gözlerin dehşetle baka kalacağı bir güne erteliyor. Peygamberimiz Kur'an okudukça sözlerinin güzelliği kalplerin derinliklerine indi. Yüzlerinde tasdik ve kabul ifadeleri belirdi. Kendi aralarında konuşmaya başladılar.
Bu Yahudilerin bahsettiği peygamber olsa gerek.
Anlattıkları ne kadar hoş, ne kadar tesirli şeyler.
Acele edin. Yahudiler ona inanmakta bizi geçmesinler.
Ve dönüp peygamberimize şöyle dediler.
Halkımızı bırakıp buraya geldik. Bizim toplumumuz kadar aralarında düşmanlık ve kötülük bulunan bir başka toplum daha yoktur. Evs'le kanlı bıçaklıyız. O kabileden herhangi biri bizim bölgemize yaklaşamaz. Biz de onların mahallesine giremeyiz. Yahudilerse bu durumu fırsat bilir, sürekli bizi savaşa iterler. Belki Allah senin sayende bu toplumdaki düşmanlığı bitirir. Biz şimdi gideceğiz ve senin dinine onları davet edeceğiz. Bu din konusunda sana icabet ettiğimiz gibi onlara da bunu teklif edeceğiz. Şayet Allah senin sayende onları bir araya getirirse senden daha şerefli bir kimse yok demektir.
Peygamberimizin gönlü sevinçle dolmuştu. İlk defa hüsnü kabul görüyordu. Yesriplilerin bu temennileri aslında onların aralarında birliği sağlayacak bir önder arayışının da ifadesiydi. Arayışlarına karşılık bulacakları ve ertesi yıl Resul-i Ekrem'e bağlılıklarını bildirecekleri Akabe biatine zemin hazırlayan çok olumlu bir görüşmeydi bu. Yurtlarına dönen müminler Yesrib'de herkese yeni yayılan dinden ve peygamberden bahsettiler. Bunu o kadar yaydılar ki içinde peygamberimizin ve İslamiyet'in anılmadığı ev kalmadı. Bir sene sonra yine hac mevsiminde Hazreç kabilesinden 10, Evs kabilesinden 2 kişi olmak üzere toplam 12 temsilci Akabe denilen geçitte Allah Resulü ile buluştu. O gece Akabe geçidi İslam tarihine yazılacak bir antlaşmaya şahitlik ediyordu.
Esat, Allah Resulü'nü anlatsana biraz bize.
Yüzünü görünce bu yüze sahip olan kimse yalan söyleyemez dedim. Konuşmaya başladığında ağzından dökülen kelimeler sanki bütün benliğimi sarıp sarmaladı. Hiç susmasın istedim. Göreceksiniz, konuştukları şeyleri bir insanın uydurması imkansız. Biz onu tanımakla çok büyük bir şerefe erdik. Umarım bir an evvel yaşadığı sıkıntılardan, Kureyş'in zulmünden kurtarırız onu.
Az kaldı. Yesrib'de onu duymayan kalmadı. Bir müddet sonra pek çok kişi kabullenecektir İslam'ı.
İnşallah. Bu dinin kurallarını öğretmesi için birini göndermesini isteyeceğim Resulullah'tan. Biz kuralları bilmiyoruz. Duyduklarımızı aktarmaktan başka bir şey gelmiyor elimizden.
Çok iyi olur. Hem biz istifade ederiz hem de kabilemiz.
Bu arada herhangi biriyle karşılaşırsanız asla niyetimizi belli etmiyorsunuz, tamam mı? Resulullah'la Akabe geçidinde tan yerinin ağarmasına yakın buluşacağız. Bu sırrı gizlememiz lazım ki Kureyş baskısını artırmasın.
Doğru söylüyorsun.
Evet, haklısın. Doğru.
Yaklaştık. Birazdan onunla buluşacağız. Çok heyecanlıyım.
Peygamberimiz yanında bir grup arkadaşıyla sözleştikleri gibi Akabe'de bekliyordu. Burayı seçmesinin sebebi göz önünde olmayan bir yer olmasıydı. Gece burada yapılan bir görüşmeden Kureyş haberdar olamazdı. Yesribli grup sessizce geldiler ve dikkatlice Resulullah'ın yanına süzüldüler. Selamlaşma ve tanışma faslından sonra Peygamberimiz Allah'a hiçbir şeyi eş tutmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, Allah'ın haram kıldığı canı öldürmemek, iftira etmemek, hayırlı bir hususta bana isyan etmemek üzere söz veriyor musunuz? Diye sordu.
Allah'a ortak koşmayacağız. Hırsızlık etmeyeceğiz.
Çocuklarımızı öldürmeyeceğiz, kimseye iftira etmeyeceğiz.
Ey Allah'ın Resulü! Sana hiçbir hayırlı işinde muhalefet etmeyeceğiz.
Allah Resulü onlara, kim insanlık haliyle bunlardan birini işler de ondan dolayı dünyada cezaya çarptırılırsa bu onun kefareti olur. Günahları bağışlanır. Kim de bunlardan birini hatayla işler, işlediği o şeyi Allah gizler, açığa vurmazsa onun işi de Allah'a kalır. Allah dilerse onu bağışlar, dilerse azaba uğratır, dedi.
Kabul ediyoruz ya Resulallah.
Kabul ediyoruz ya Resulallah.
Peygamberimiz bu biatlerinin karşılığında mükafatlarının Allah'a ait olduğunu söyledi. Biat etmek, canı pahasına sözünden dönmemek demekti. Yesribli Müslümanlar kendilerini İslam'ı anlatacak bir muallim istediklerinde Resulullah onlara Mus'ab bin Ümeyr'le Abdullah bin Ümmü Mektum'u öğretici olarak görevlendirdi. Mus'ab bin Umeyr, Mekke'de yakışıklılığı kadar güzel ahlakıyla dikkat çeken bir gençti. Hazreti Cafer'le birlikte gittiği Habeşistan'dan yeni dönmüştü. İkna kabiliyeti yüksek, hitabeti kuvvetli, zeki biriydi.
Abdullah İbni Ümmü Mektum ise Peygamberimizin çok sevdiği arkadaşlarındandı. Ama idi. Gözleri görmüyordu ancak gönül gözü açıktı. Peygamberimizin müezzinliğini de yapan Abdullah, ilk İslam devletinin kuruluşunun mimarlarından olacaktı. Yesribli Müslümanlar adına Peygamberimizle sözleşen bu 12 yürekli adam, bir sonraki hac mevsiminde buluşmak üzere Mekke'den ayrıldılar. Yesriblilere İslam'ı öğretmek üzere görevlendirilmiş olan Musab bin Ümeyr ile Abdullah İbni Ümmü Mektum şehre ulaşmıştı. Aralarında büyük bir düşmanlık olan Evs ve Hazreç kabilelerine mensup bazı Araplar İslam'ı kabul etmiş ancak aralarındaki husumet bitmemişti. Bir Evsli Hazreçli'yi, bir Hazreçli de Evsli'yi lider olarak kabul etmiyor, hatta birbirlerinin imamlığında namaz dahi kılmıyorlardı. Musab bin Ümeyr, Esad bin Zürare'nin evine misafir olmuştu. İslam'a davet faaliyetlerini birlikte yürütüyorlardı. Bir gün Abdüleşheloğulları'nın mahallesine gittiler. Bu kabilenin reisi olan Sa'd bin Muaz, Esad bin Zürare'nin halasının oğluydu. Onlara ait bir bahçeye girerek bahçe içinde bulunan bir kuyunun etrafına oturdular.
Bak Musab, şimdi iki kişiyle görüşeceksin. Bunları ikna edebilirsek kavimleri kolayca Müslüman olur. Çünkü ikisi de kavimleri arasında sevilen sayılan adamlardır.
Esad bin Zürare ile Musab bin Ümeyr'in geldiğini gören Sa'd bin Muaz, kuzeni Esad'ın din değiştirdiğini duymuştu. Bu yüzden ona öfkeliydi. Yanındaki gencin de Mekke'den onunla beraber geldiğini duymuştu. Öfkesi daha da arttı. Konuşmaya başlarsa kırıcı olacaktı. O yüzden Useyd bin Hudayr'ı yanına çağırıp şöyle dedi.
Şu adamları görüyor musun?
Kuyu başında oturanlar mı?
Evet. Biri Esad bin Zürare, diğeri de Mekke'den gelen genç. Dinimizi terk edip onların dinine uymamızı istiyorlar. Şimdi sen git ve onların mahallemize girmesini yasakla. Eğer Esad halamın oğlu olmasaydı bunu ben yapardım.
Peki, gidip ne yapmaya çalıştıklarını öğrenirim.
Ben seni burada bekliyorum. Gerekirse onların bu mahalleye girişlerini yasakla.
Tamam, merak etme sen. Sorun çıkarmalarına izin vermeyeceğim. Gerekirse güç kullanırız. Kimsenin atalarımızın dinini hafife almasına göz yumamam.
Şu kılıcımı da yanına al. Ciddiyetini anlasınlar.
Ver onu bana.
İşte ilki geliyor. Üseyd bin Hudayr. Onu ikna etmeye çalış. Bunu başarırsan işimiz kolaylaşır.
Öfkeli görünüyor. Niyetimizi anlamış olmalı.
Senin ikna kabiliyetin yüksek. Onu sakinleştirirsin, merak etme. Akıllı bir adamdır. Dediklerini dinleyecektir.
Oturursa onunla konuşurum.
Esad, neler olduğunu anlatacak mısın?
Elbette. Hele otur şöyle.
Duyduğuma göre atalarımızın dini üzerine olmayacak şeyler söylüyormuşsun. Biz büyüklerine söz söyletecek adamlar değiliz. Niyetiniz bozuksa derhal burayı terk edin.
Biraz otursan, söyleyeceklerimi dinlesen, beğenirsen kabul etsen, beğenmeyecek olursan yüz çevirsen, hoşlanmadığın şeye o zaman engel olsan olmaz mı?
Yerinde bir söz söyledin. Seni dinliyorum.
Hazreti Musab, İslam dini hakkında bir konuşma yaptı ve Useyd'e Kur'an'dan bölümler okudu. Useyd'in tavırları yumuşamıştı. Dinlediği şeylerden çok etkilenmişti.
Bunlar ne kadar güzel, ne kadar hoş sözler. Biraz daha okur musun?
Musab bin Ümeyr'le konuştukça Useyd'in kalbi iman nuru ile dolmuştu.
Bu dine girmek için ne yapmak gerekiyor?
Allah'ın birliğine inanıp peygamberini tasdik edersin.
O zaman ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed de onun kulu ve Resulüdür.
Elhamdülillah. Doğru yolu bulacağını biliyordum Üseyd.
Bu dinin herhangi bir ibadeti var mı?
Evet, önce abdest alırsın. Elbiseni temiz tutarsın. Sonra namaz kılarsın.
Bunları bana öğretir misin?
Musab, Useyd'e abdest alıp namaz kılmayı öğrettikten sonra şöyle konuştu.
Ben arkamda öyle bir adam bıraktım ki, o size tabi olursa kavmimden kimse ona muhalefet etmez. Ondan ayrı bir yol tutmaz. Hepsi peşinden gelir. Saad sizin yaptıklarınızdan haberdar ve bunun için size karşı oldukça tepkili. Onunla bir konuşun. Sizi dinleyip ikna olacağını düşünüyorum.
Sa'd bin Muaz'ı ikna edebilirsek işimizin kolaylaşacağını arkadaşım Musab'a da söylemiştim.
Saad benim dönüşümü bekliyor. Benim İslam'ı seçtiğimi fark ederse öfkelenir. Onu etkileyemezsiniz. Ona farklı şeyler söyleyerek yanınıza gelmesini sağlayacağım.
Sa'd'ı çok severim. Allah onun karakterindeki güzellikleri İslam nuruyla birleştirsin.
Sa'd bin Muaz, Useyd'in gecikmesinden bir gariplik olduğunu sezmişti. Yanına adamlarını toplamış, onun gelişini bekliyordu.
Vallahi Useyd gidişinden farklı bir yüzle geliyor yanımıza. Ne yaptın Useyd? Neden bu kadar geciktin?
O iki adama söyleyeceklerimi söyledim. Onlarda bir tuhaflık da görmedim. Senin dediğin gibi topraklarımızda istediklerini yapamayacaklarını söyledim. Onlar da bana senin arzu ettiğini yaparız dediler. Bu arada düşmanın olan Harise oğullarının Esad bin Zürare'yi senin halanın oğlu olduğunu bildikleri halde seni küçük düşürmek için öldürmek istediklerini öğrendim.
Harisoğulları mı? Buna nasıl cesaret ederler? Siz burada bekleyin. Ben gidip Esad'a ne olduğunu soracağım. Bu arada dediklerim beni tatmin etmedi. İşe yarar bir şey söylemedin bana.
Esat ve yanındaki genç gayet sakinler. Üseyd, bir şey planlıyorsun ya. Hadi bakalım. Esat, neler oluyor anlat bakalım.
Bir hoş geldin demeyecek misin?
Aramızdaki akrabalık olmasaydı benden iyilik görmezdin. Bizim hoşlanmadığımız şeyleri mahallemizde yapmak imkanını da bulamazdın.
Sa'd, bana karşı ön yargılısın. Dediklerimize bir kulak ver de eğer beğenmezsen, aklına yatmıyorsa o zaman istediğini yaparsın.
Peki, dinliyorum.
Musab bin Umeyr İslam dinini anlattı. Anlattıkça Sa'd bin Muaz sakinleşti. Musab ona Zuhruf suresinin başından birkaç ayet okudu.
Hamim. Apaçık kitaba andolsun ki iyice anlayasınız diye biz onu Arapça bir Kur'an yaptık. Şüphesiz o katımızdaki ana kitapta levh-i mahfuzda mevcuttur. Çok yücedir, hikmetlerle doludur. Haddi aşan bir topluluk oldunuz diye vazgeçip zikirle, Kur'an'la sizi uyarmaktan geri mi duralım? Halbuki daha önceki toplumlara da nice peygamberler göndermiştik. Onlar da kendilerine gelen her peygamberle mutlaka alay ediyorlardı. Biz onlardan daha çetinlerini de helak ettik. Öncekilerin örneği geçti. Andolsun onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan mutlaka onları mutlak güç sahibi, hakkıyla bilen Allah yarattı diyeceklerdir. O, yeryüzünü size beşik yapan ve gideceğiniz yere ulaşasınız diye sizin için orada yollar var edendir.
Sa'd bin Muaz zeki bir insandı. Bugüne kadar hiç duymadığı bir şey dinliyordu. Bunu bir insan söylemiş olamazdı. Mus'ab bin Umeyr okudukça Sa'd bin Muaz bambaşka bir ruh haline büründü.
Ama bu dediklerin çok farklı.
Sa'd, sen şiirden anlarsın. Hikmetli sözler söyleyen pek çok kimseyle görüşmüşlüğün vardır. Sence bu onlara benziyor mu?
Hayır. Doğrusunu istersen benzemiyor.
O zaman doğruyu yanlıştan ayırma zamanın gelmedi mi? Atalarımız yanlış bir inanca sahiplerse yine de onları takip etmeli miyiz? Yaratıcımızın bir olan yüce Allah olduğuna inanmak bu kadar zor mu?
Hayır değil. Hakikati görmüşken yanlışta direnmek olmaz. Bu sözler insan sözü değil. Ancak yüce bir makamdan inmiş hikmetli sözler. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine ben şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Çok şükür. Seni hidayete erdiren Rabbime şükürler olsun.
Hadi bana dininizin gereklerini ve peygamberinizi anlatın.
Müslüman olan Sa'd bin Muaz da aynı Usayd bin Hudayr gibi abdest alarak 2 rekat namaz kıldı. Sonra kılıcını alıp kalktı ve kuzenine şöyle dedi.
Kalkın, kavmimin yanına gidelim.
Tamam, geliyoruz. Hadi gidelim.
Sa'd bin Muaz'ın az önce birlikte oturduğu adamlar onun iki kişiyle döndüğünü gördüler. Öfkesinden eser yoktu. Bu halin normal olmadığını fark ettiler. Sa'd bin Muaz adamların yanına gelip tüm kabilesini toparlamalarını emretti.
Yine bir savaş mı yaşanacak yoksa?
Belki de.
O bir şeye karar verdiyse arkasında durmak yaraşır bize.
Hadi, vakit kaybetmeden insanları toplayalım.
Dağılın, en kısa sürede meydanda toplanalım.
Abdüleşeloğulları Sa'd bin Muaz'ın ne diyeceğini merak ediyordu. Kısa sürede dedikleri yerde toplandılar. Sa'd sözü aldı.
Ey Abdüleşeloğulları! Beni nasıl bilirsiniz?
Bu nasıl soru?
Sen bizim liderimizsin.
Senin görüşün hepimizinkinden üstündür.
Senin sözünün üstüne söz söyleyemeyiz.
Akıllısın, görgülüsün. Senin gibisi az bulunur.
Öyleyse ey kavmim, biliniz ki ben Müslüman oldum.
Din mi değiştirmiş?
Az önce o adamları korkutmak için aramızdan ayrılmamış mıydı?
Evet, yanlış duymadınız. Ben Allah'ın birliğine ve Muhammed'in peygamberliğine inandım. Şu yanımda görmüş olduğunuz adam halamın oğlu Esat'tır. Şu zat da peygamberin arkadaşlarından Mus'ab'tır. Biliniz ki lideriniz Müslüman olmuştur. Bundan sonra benimle irtibatını sürdürmek isteyen bu dini kabul etmelidir. İman edinceye kadar sizin erkek ve kadınlarınızla konuşmak bana haram olsun.
Ama bu nasıl olur?
Ne yapacağız şimdi?
Önce ne olduğunu anlayalım.
Siz bilirsiniz. İşte Allah Resulü'nün arkadaşı yanımda. Ona bu dinin ne olduğunu sorun, soruşturun. İman ederseniz ne âlâ. Etmezseniz ben diyeceğimi dedim.
Nasıl
Ne yapacağımıza karar veremedik.
Sa'd bin Muaz'ın kabilesi İslam'ın ne olduğunu öğrendiler. Aralarında uzun uzun istişare ettiler ve bu dinin gerçek bir din olduğuna karar verdiler. O gün Abdüleşeloğulları mahallesinde Müslüman olmayan kimse kalmadı. Tüm iletişim yollarını kapatan Mekke halkından sonra Yesrib'de insanların toplu olarak İslam'ı kabul ediyor olmaları inanılmaz bir şeydi. Bu hem peygamberimizi hem de gönderdiği öğretmenleri mutlu ediyordu. Yesrib'in İslam tarihindeki yeri çok farklı olacaktı.